Bir zamanlar, yani çok değil, daha birkaç yıl önce sadece tarih kitaplarında kalacağını sandığımız türden bir çatışma, bugün Avrupa'nın geleceği hakkında sorulan en büyük soruya dönüştü. Peki, devasa bir savaş makinesi gerçekten de uykusundan mı uyanıyor? Gelin bu karmaşık satranç tahtasının katmanlarını birlikte aralayalım. Bu artık öyle sıradan bir manşet değil. Son zamanlarda sızdırılan istihbarat raporlarının Avrupa başkentlerinde alarmları çaldırmasına neden olan çok sarsıcı bir olasılık. Peki ama bu endişe ne kadar gerçekçi? Daha da önemlisi, biz bu eşiğe nasıl geldik?
Hikayemiz Ukrayna Savaşı'nın hemen başında Rus ordusuna dair yıkılan büyük bir efsaneyle başlıyor. Çünkü o günlerde beklentilerle gerçeklik arasındaki uçurum, inanın herkesi şaşkına çevirmişti.
İşgalin ilk haftaları Rus ordusu için tam bir fiyaskoydu. Kiev'e doğru uzanan o meşhur 64 kilometrelik askeri konvoyun çamurda dağılması, askerlerin şifresiz, bildiğiniz eski usul telsizlerle konuşması ve generallerin ön saflarda bir bir hayatını kaybetmesi, bütün bunlar dünyaya hazırlıksız ve şaşırtıcı derecede yetersiz bir ordu portresi çiziyordu.
Yaşanan çöküşün boyutunu rakamlar daha da net ortaya koyuyor. Açık kaynaklı istihbarat verileri aralarında 2000'e yakın modern tankın da olduğu 10.000'den fazla Rus askeri aracının ya imha edildiğini ya da öylece terk edildiğini doğruladı. Bu gerçekten de akıl almaz bir kayıptır.
İşte bu sözler o günlerdeki genel kanıyı aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Dünyanın gözünde Rus ordusu artık korkulan bir dev değil, olsa olsa bir kağıttan kaplandı.
Ancak dünya sahadaki bu başarısızlıklara odaklanmışken perde arkasında Rusya'nın kendi içinde çok daha tehlikeli bir dönüşüm sessiz sedasız ilerliyordu.
Rusya, Batı'nın ekonomik yaptırımları altında çökmeyi bırakın, kendini tamamen bir savaş ekonomisine dönüştürdü. Artık fabrikalar sivil ürünler değil, sadece ve sadece savaşın ihtiyaçlarını karşılamak için gece gündüz, yani 7/24 çalışıyor. Bu, topyekün bir hazırlığın ilanıydı aslında.
Şöyle söyleyeyim, 2024 yılında Rusya'nın ulusal bütçesinin neredeyse %35'ini savunmaya ayırması bekleniyor. Bu oranı bir perspektife oturtmak gerekirse, Soğuk Savaş'ın zirvesinde 1980'lerde ABD'nin yaptığı silahlanma harcamalarıyla kıyaslanabilecek devasa ama gerçekten devasa bir rakam bu.
Bu tablodaki asıl çarpıcı nokta ise şu. Rusya, bu savaşın en temel mühimmatı olan top mermisi üretiminde tek başına bütün Batı ittifakını geride bırakıyor. Yani Rus fabrikaları durmaksızın üretim yaparken Batı'nın Ukrayna'ya vaat ettiği hedeflere bile ulaşmakta zorlandığını görüyoruz. Bu, endüstriyel kararlılığın somut bir göstergesi.
Gel gelelim Rusya'nın bu pervasız saldırganlığı, Kremlin'in asla öngörmediği ve kendisi için stratejik bir felaketle sonuçlanan bir zincirleme reaksiyonu da başlattı.
Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Putin'in attığı her adım ironik bir şekilde tam olarak engellemek istediği sonucu doğurdu. NATO'yu sınırlarından uzaklaştırmak isterken ittifakı kelimenin tam anlamıyla kapısının önüne getirmiş oldu.
Düşünün, sadece Finlandiya'nın katılımıyla bile Rusya'nın NATO ile olan kara sınırı bir anda ikiye katlandı ve 1340 kilometre daha uzadı. Bu Moskova için savunulması gereken devasa ve yepyeni bir cephe demekti.
Ve bu harita yeni stratejik gerçekliği muazzam bir şekilde özetliyor. Artık İsveç ve Finlandiya'nın da ittifakta olmasıyla Rusya'nın St. Petersburg ve Kaliningrad gibi kritik üslerinden okyanuslara çıkışı neredeyse tamamen kilitlendi. Yani evet, Baltık Denizi artık fiilen bir NATO gölü haline geldi.
İşte tablonun iki yüzü de burada. Bir yanda stratejik olarak hiç olmadığı kadar güçlenmiş bir NATO var, diğer yandaysa uzun ve yıpratıcı bir savaşa hazırlanan kararlı bir Rusya. Bu da bizi denklemin en hassas ve belki de en kritik değişkenine getiriyor.
Bu alıntı, NATO'nun en güçlü üyesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi taahhüdü etrafındaki o derin belirsizliği gözler önüne seriyor. Ve bu belirsizlik, ittifakın temel taşı olan o meşhur birimize yapılan saldırı hepimize yapılmıştır ilkesinin temeline dinamit koymakla neredeyse eşdeğer.
Kısacası asıl mesele şu. Bir tarafta Rusya'nın uzun vadeli endüstriyel ve askeri kararlılığı var, diğer tarafta ise Batı'nın daha kırılgan ve değişken siyasi birliği. İşte bu keskin zıtlık Rusya'nın kazanmak için oynamayı umduğu oyunun ta kendisi olabilir.
Ve analizimizi bu can alıcı soruyla noktalıyoruz. Çünkü Avrupa'nın ve belki de bütün dünyanın yakın geleceği büyük olasılıkla bu sorunun içinde gizli olan cevaba bağlı olacak.